Ne yapalım, aynı mı dönelim?
Ben de Candaş'ı alacağım havaalanından.
Tamam, bunu bagaja koyuyorum.
Ya alışveriş de yapmamız lazım. Yıldız bu kadar kişiye hayatta yemek yapamaz.
E tamam, ben yaparım yemeği.
Tamam, biz beraber yaparız.
Yardım ederim ben de. Arkadaşlar sesimi duyan var mı ya?
Tamam ya, gerek yok işte, biz Beril'le yapacağız.
Ha, bu arada haberiniz var mı? Emre kafe işletiyormuş.
Ne?
Dolunay Hanım, bir fırsat verirseniz insanların değişebildiğini göreceksiniz ama.
Tamam o zaman, hadi sen yap bu akşam yemeği.
Ben bir şey yaparım ben.
E tamam, biz o zaman Emre ile beraber yaparız.
Tamam, bir şeyler.
O zaman siz alışveriş yapın, biz de Candaş'ı alalım. Evde buluşuruz.
Okey.
Bu arada içecek bir şeyler alsanıza. Akşam Gökçe ile Beril'in evlilik kararını kutlayacağız da.
Woo! Wow! Süper. Süper.
Tutamıyorsun kendini değil mi? Olmuyor.
Bu arada tebrikler.
Ay çok teşekkürler Emre'ciğim.
Harika bir haber.
Çok sağ ol. <laughs> Teşekkürler.
Bir de şey de yani hani bu kadar kısa zamanda böyle bir büyük karar demek ki gerçekten yıldırım aşkı gibi bir şey.
Vallahi bilmiyorum, iki sene kısa bir zaman mı?
Ay, ay Gökçe bana bir yıla yakın gibi demişti.
Allah Allah.
Saçmalama be, iki yıl dedim ya sana.
Ne?
Bir yıl birkaç ay dedim işte sana.
Anladım. <laughs> Neyse yani harika bir haber var ortada. Önemli olan bu.
Evet, çok sağ olun.
Çok güzel, çok sevindirici.
Çok Evet, olabilir.
Ben birkaç ay kısmını duymuşum demek ki sadece. Olabilir böyle bir şeyler. Helal olsun be sana. Vallahi bravo be. Bak ben bundan gerçekten böyle bir şey beklemiyordum.
Ya.
<laughs> Bayağı şaşırtıcı. Çok iyi oldu. Bize de kutlanacak bir şey çıktı.
Evet.
Ay.
Oha, Emre yemek yapıyor arkadaşlar.
Berbat şakalarıyla Candaş gelmiş. Neye şaşırdın ya bu kadar?
Ne oluyor lan?
Ablan yemek yapıyormuş.
Niye abi toplu intihar tarikatı falan mı?
<laughs> Niye abi? Kafe işletiyormuş o kadar. Yapsın bakalım.
Kafe? Ha, işletiyor.
İşletiyorum. Kafe.
Dolunay bu arada Meltem'in sana çok selam var.
Çok komik.
Ne komiği ya?
Candaş, ben de anlıyorum yani arada bir şaka yapıldığını. O kadar aptal değilim sonuç olarak.
Ne şakası ya? Meltem bayılır sana biliyorsun.
Ay canım, ben de ona bayılıyorum. Ben niye öyle dedim ki bilmiyorum. <laughs> Benden çok selam söyle, öp benim için. Boş bulundum herhalde.
Şunu dinlediniz mi ya bu arada hayvan gibi rap?
Emrah, bak yemin ediyorum her şeyi her şeye bağladın. Evde hangi tuşa bassan televizyondan ses çıkıyor.
Ya hadi yürü oyalamayın.
Lan! Peki Candaş bir şey soracağım. O üstündeki at şeyi ne abi? <laughs>
E ben kremalı tavuğu yapıyorum o zaman.
E ben de onu yapayım.
Nasıl?
Ha, öyle olmuyor yani. Şey ben o zaman e, çorba bende olsun full.
Olur, süper.
Ay çok iyi oldu. Çorba bende.
Ya Emre ben her şeyi biliyorum. Yani Gökçe anlattı aranızda olanları geçmişte. Ve bunun aramızda bir sorun olmasını gerçekten hiç istemiyorum. Yani eski kafalı değilim ben de sonuçta. Yani geçmişte olanlar beni hiç ilgilendirmiyor.
Ah eyvallah. Allah. <laughs> Ben de biraz rahatladım yani. İyi oldu.
Evet. Zaten şu anda önemli olan Neziş.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Evet. Ee, ve biz evlendikten sonra da arkadaş kalabilirsiniz.
Sağ ol ya. Çok tatlısın.
Ee, yani öyle aranızda da doğru düzgün bir şey geçmemiş sonuçta.
Yani çok kısa çıktı.
Evet biliyorum.
Sonra da zaten hemen beni aldattım al. Önemli bir şey değil. Çocukluk şeyiz.
Aldattı mı?
Yani şöyle bir şey oldu. Ee, ben bir e, üç hafta falan babamla tatile gitmek durumunda kaldım. Yani mecburen biraz. Sonra bir döndüm ki <laughs> en yakın arkadaşımla falan gibi bir durum ama... Yani sonuçta küçük olduğumuz için de çok da... <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Ben doğru mu duyuyorum?
Ne duydun?
Ben seni aldattım mı yani?
Aldatmadın mı?
Ha, gerizekalı.
<laughs>
Daha yeni çıkmaya başlamışız. Bir ara verelim deyip gitmedin mi nereye gittin sen artık?
Ee, ben biraz mecburdum çünkü <laughs> on altı yaşında olduğum için bir hür iradem yoktu babamla. <laughs> Tatile gitmek durumundaydım. Sen de ne yaptın Melis'e yumulmuş gibi bir durum oldu orada.
Ya ara verelim dedin, ara.
Yani çünkü o kadar çok söylendi ki bu. Ben de herhalde o sinirle bir şey uydurmuşum. Yoksa ben yani sonuç olarak neden ara vermek isteyeyim? Zaten kaç haftadır birlikteydik. Neyse.
E tamam işte onu diyorum. Biz o arada ayrıydık yani değil mi? Ben de sana gıcıklık olsun diye gittim Melis'le çıktım işte.
Ha, tamam bırak Allah aşkına boş ver ya.
Yani ne, neyi bırak, gel Efsun'a soralım, o biliyor.
Soralım mı?
Soralım abi.
Soralım.
Tamam soralım.
Tamam.
Geliyorum aşkım ben buraya.
Hemen bir saniye.
Efsun. Ben Melis'le neden çıkmıştım hatırlıyor musun abi?
Kimde?
Melis, Melis.
Ya lise sonunda Melis vardı ya, bu gerizekalı ilişkiyi donduruyorum dedi gitti. Bu göt olsun diye çıkmadım ben onunla.
Lise son mu?
Ya abi anlatmıştım yani sana.
Ya ben neden ilişkiyi dondurmak isteyeyim ya?
Aa, bilmiyorum artık orada kim varsa.
Oha.
Ne?
Çüş. Gidelim Dolunay'a soralım abi. Kazık kadar kızdı. Babamla tatile gittim biliyordu.
E, soru. Soralım.
Gel gerizekalı.
Hadi gel, hadi gel soralım.
Gel mal, tamam.
Aptala bak.
Dolunay. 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 Ben lise sonunda babamlarla tatile gittim üç hafta, hatırlıyor musun?
Ne diyorsun ya?
Bu mal diyor ki orada biri varmış da onunla takılmak için gitmiş. De o da o yüzden Melis'le birlikte olmuş.
Kızım siz manyak mısınız? Kaç yıl geçmiş aradan, ne alaka?
Yani ama nereye be?
Kubilay'ı arayacağım abi.
Kimi?
Kubi, Kubi göreceksin bak şimdi.
Kubilay var. Ne alakası var ya Kubilay'la?
Alo. Kubi ne haber abi? Gökçe ben liseden.
Abi inanılmaz.
E, eyvallah. Ya sana bir şey soracağım. Ben bu lise sonunda Melis'le neden çıktım abi? Emre'yi göt etmek için çıkmadım mı? Aynen, aynen abi. Eyvallah, çok sağ ol. Öpüyorum, ben seni arayacağım yine. Aslı'ya çok selamlar. Hadi be. Ee, başın sağ olsun abi. Eyvallah, eyvallah. Al, al. Bak o da öyle söylüyor. Gördün mü?
Salak sen o zaman ne anlattıysan onu hatırlıyor herhalde.
Ya bırak.
Ya bir şey söyleyeceğim, çok uzadı bu konu ha.
Ne?
Toparlayalım şöyle. Ben mecbur olduğum için bir seyahate gittim. Sen de hıyar oğlu, hıyar olduğun için beni aldattın.
Bok öyle.
Sen bok.
Bok öyle.
Boksun sen.
Ya ara abi.
Ya ben Gülçin'i arıyorum o zaman. Arıyorum abi çünkü bu iş çok uzadı.
Ara hadi.
Elimi sinirlerim tuttu.
Ara.
Arıyorum tabii ki de.
Ara hadi.
Çocuklar! Ay bu evde yemek yenmeyecek mi ya? Hadi.